Bediüzzaman kendisinden keramet isteyen adama öyle bir cevap verdi ki, son şahitlerden Kemal Taner Bediüzzaman'la olan görüşmesini anlatıyor. Hapishaneye yanına görüşmeye gitmiştim. Tesbih çekiyordu. Elini öptükten sonra kendilerine dedim ki, efendim size birçok keramet gösterir diyorlar. Halbuki ben sizden herhangi bir harikal hal ve vaziyet görmedim. Eğer böyle bir şey gösteriyorsanız bana da gösterin. Mesela şu elinizdeki tesbih kendi kendine yürüsün. Bediüzzaman tebessüm etti. Bana temsili şu hikayeyi anlattı. Bir adamın çok sevdiği, sevimli, sevgili bir tek oğlu varmış. Adam bu kıymetli yavrusuna çok değerli bir hediye almak için kuyumcu dükkanına götürmüş. Çok çeşitli elmas ve mücevherattan hangisini beğenir ve isterse oğlunu alacakmış. Mücevherat dükkanında kuyumcu adam dükkanı süslemek için tavana çok çeşitli renklerde kırmızı, yeşil, mavi, mor, pembe, sarı her renkte büyük balonlar asmış. Çocuk dükkana girince mütemadiyen tavandaki balonlara bakarak "Baba ben bu balonlardan isterim" diye tutturmuş. Başlamış ağlamaya. Adam, "Oğlum ben sana çok pahalı ve kıymetli elmas, mücevher alacağım" diyormuş. Çocuk ise "Ben balon isterim" diye ağlayıp duruyormuş. Bu misali bana anlatan Bediüzzaman sözlerine devamla "Ben Kur'an'ın elmas ve mücevherat dükkanının bekçisiyim, dellalıyım. Ben baloncu değilim. Benim dükkanımda, benim pazarımda Kur'an'ın ebedi ve ölümsüz elmasları var. Ben bunlarla meşgulüm. Ben Kur'an'ın nurunu ilan ediyorum. Balonculuk yapmıyorum" dedi. Bediüzzaman'ın ne demek istediğini anlamıştım. Yaptığım hareketten dolayı mahcup olmuştum. Bediüzzaman Hatıralar kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz.